Herkese yeniden merhaba. Bugün iDeal Masaüstü Veri Terminali'nin en çok kullanılan, en sık tercih edilen hacim analizi penceresinden bahsedeceğiz. Daha önce detaylı videosuna yer vermiştik. Ancak son eklenen özelliklerle birlikte tekrardan paylaşmak istedik. Hacim analizi penceresi neydi? Her bir işlemde anlık olarak hesaplanan ve ekranınıza real time olarak hacim verilerini yansıtan bir analiz penceresi aslında. Bu pencereyi ekranınızda bir yere sabitleyerek anlık işlemlere hızlıca hakim olabilirsiniz. İlk başlığımız hacim başlığı. Burada gün içi net olarak en çok alış satış yapan ve toplamda en çok işlem hacmine sahip olan kurumları görebiliyorsunuz. Bu kurumların yapmış olduğu işlemlerden elde ettiği kar zarar oranını, netini, hacmini görebiliyorsunuz. Burada kurumları istediğiniz başlığa göre sıralayabilirsiniz. Kar zararına göre, net hacmine göre, yüzdelik oranına göre gibi sıralamalar yapabiliyorsunuz. Burada seçmiş olduğunuz kurumun da direkt olarak yaptığı ilk beş işlemi, hangi hisse senetlerinde maliyeti, kar zarar oranı, alıcılı mı, satıcılı mı, hangi hisse senedinde ne işlem yaptığını burada görebiliyorsunuz. Alt tarafta ise görmüş olduğunuz grafik şu anda seçmiş olduğum iş yatırımla endeksin korelasyonu aslında. İş yatırımın net hacmini, kar zarar oranını gördüm. Alt tarafta da X U yüz grafiğiyle olan korelasyonunu görebiliyorum. Burada herhangi bir alana yaklaştırıp o alandaki değerlerini de görebilirim saat bazlı olarak. Çift tıkladığımda da en geriye dokuz elli beşten itibaren olan yapmış olduğu tüm işlemleri yine görebiliyorum. Burada kurum ismine çift tıkladığımda bir yan sekme olan kurum sekmesine beni gönderiyor. Orada da bu kurumun yapmış olduğu tüm işlemleri, tüm hisse senetlerinde yapmış olduğu tüm işlemleri görebiliyorum. İlk sırada Turkcell var. Turkcell'deki net hacmini, maliyetini, kar zarar oranını, alış satış değerlerini hepsini burada detaylıca inceleyebilirim. Bu orta tarafta da gördüğünüz gibi en çok yaptığı işlemleri görebiliyorum. Aynı zamanda kar zararını da yüzdeliğini de direkt olarak veriyor. En altta bu sefer yine iş yatırımın Turkcell'deki hacmini ve Turkcell grafiğiyle olan korelasyonunu görüyorum. Yine yaklaştırıp hangi zaman diliminde ne kadarlık bir hacmi olmuş, nasıl bir işlem gerçekleştirmiş bunu görebilirim. Buradan da yine hisseye çift tıkladığımda bu sefer beni hisse sekmesine gönderiyor. Turkcell hissesinin bu sefer tüm kurumlarda yapmış olduğu işlemleri görüyorum. Yani Turkcell hissesinde en çok hangi kurum işlem yapmış, maliyeti neymiş, kar zarar oranı neymiş, grafiğini de aynı şekilde inceleyebiliyorum.
En son sekmemiz öne çıkanlar. Öne çıkanlar aslında bir çeşit radar gibi kullanılan, sizin girdiğiniz kriterlere göre sonuç veren bir sekme. Burada şu şekilde yapabiliriz. Net yüzde filtresine örnek olarak yüzde elli diyelim. T L filtresini de bu sanıyorum ki default'ta on milyon geliyor. Bunu yüz milyon yapalım. Burada ne demek istedik? Bir hisse senedi ya da bir kurum yüz milyon T L'lik ve yüzde ellilik bir alış satış hacmine sahip mi burada görebiliyoruz. Bu pencere anlık olarak değişiklik gösteriyor. Bu kriterlere uyan uymayan varsa eklenip çıkacaktır zamanla. Son eklenen özelliklerimizden bahsedecek olursak buraya bir grafik sekmesi eklendi. Grafik penceremizde ise şöyle kontrol sağlayabilirsiniz. Tüm hisse senetleri özelinde ya da seçmiş olduğunuz X bir hisse senedi üzerinde İş yatırımın net hacim grafiğini burada detaylıca görebilir. Üzerine indikatör atabilir, trend çizimleri yapabilir, Fibonacci gibi trend çizimleri yapabilirsiniz. Şu an tüm hisseler seçili. Ancak İş yatırımın Türk Hava Yolları'ndaki hacmini görebilirim. Şu an son gün hacmine bakıyorum ama ben bunu pazartesi günden itibaren görmek istiyorum. Son üç günlük hacmini burada görebiliyorum. Maliyetini eklemek istersem de üst taraftan maliyet kutucuğunu işaretlemem. Aynı zamanda kar zararını da görmek istiyorsam kar zararını da işaretlemem yeterli olacaktır. Buradaki I harfinden yine aynı şekilde indikatör atabiliyorum. İndikatörümün periyodunu değiştirebiliyorum. İstersen buradan trend seçeneklerinden Fibonacci trendleri çizebilirim. Yatay dikey trendler atabilirim. Fibonacci'nin birden fazla çeşidi var. İstediğim Fibonacci değerini burada kullanabilirim. Bu değerler tamamen size ait. Yine bu değerleri bu şekilde görüntüleme imkanına sahip oluyorum. Burada istediğimiz gün aralığını belirleme şansımız var. Şu an iş yatırım için baktık. İş yatırımdan değil Bank of'tan devam edelim dersek de Bank of America'yı seçebiliriz. Şu an Bank of America'nın Türk Hava Yolları senedinde son üç günlük pazartesi gününden bugüne kadar olan tüm yaptığı işlemleri, net hacmini, kar zarar oranını, maliyeti gibi tüm değerleri burada görüntüleme imkanına sahip oluyoruz.
Tüm işlemler esnasında dokuz elli beşten beri olan verileri görebiliyoruz ama oldu ki ideali geç açtınız, geç bakmaya başladınız. Sağ üst köşede bulunan sunucudan veri güncelle seçeneğiyle hızlıca tamamlama yapabilirsiniz. Kaçırmış olduğunuz işlemleri doğru sonuç elde etmek için ideali geç açtıysanız ya da kapat aç yaptıysanız bunu yapmanız gerekiyor. Hemen üst tarafta gün sekmesi var. Şu an günlük olarak dokuz elli beşten şu saat itibariyle bakıyoruz. Ancak istersek bir saat aralığı belirleyebiliriz. on bir ile şu an saat on iki elli sekiz, on iki elli beş yapabiliriz. Bu saat aralığında hangi kurum ne işlem yapmış hepsini görüntüleyebiliyoruz. Saat aralığı dışında son bir dakikaya bakabiliriz. Şu an elli dokuz, elli sekiz ve elli dokuz. Saat tam on üç olduğunda da elli dokuz ve on üç aralığını son bir dakikayı bizlere gösterecek. Aynı şekilde son beş dakika, aynı şekilde son on dakika olarak da kontrol edebiliriz. Buradaki en güzel özellik bu son dakikaları seçmek. Piyasa hareketini anlık ve hızlıca, bir yükseliş mi var, bir düşüş mü var, endekste bir değişiklik varsa bu kağıtlara nasıl yansıyor? Hızlıca analiz yaparak farklı bir ekrana, farklı bir sayfaya geçmeye gerek kalmadan hızlıca takip etmek için güzel bir özellik. BIST hacim, hacim analizi sekmemiz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.